Yüzüm geçmişten kalan Aşka tarif yazdıram Bir alaturka hüzün Yüzüm kıyıma vuran Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran Şimartılmamış aşkın Sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır Sarılmamış kolların Sisliydi kirpiklerin Ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun Hakkını almış yılların Fida bir belalı başımsın El Fida. Beni fark etme sakın. Omuzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın El Fida. Hep aklımda kalacaksın o oh, El Fida. Sen eski Elfida, beni fark etme sakın. Omzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın, Elfida. Hep aklımda kalacaksın.